Müslimin İhvanudin. Efendi Hazretlerimizin hikmetli sözlerinden okumaya devam ediyoruz. Buyuruyor ki kendisi, söz dinlemeyenden bir şey olmaz. Bir duvara moloz bile olmaz. Söz dinlemeyenden. Kimin sözünü? İşte özellikle Rabbinin sözünü, Allahu Teala'nın sözünü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü ve dostlarının sözünü, Mevla'nın dostlarının yani mürşidimizin sözünü dinlemeyenden bir şey olmaz. Bir duvara moloz bile olmaz. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu öyle buyuruyor. Onun için Rabbim, başta Rabbimizin, sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, sonra da Efendi Hazretlerimizin sözünü tutmak bizlere nasip etsin inşallah. Nerede itaat var, orada sevgi var. Nerede sevgi var, orada bereket, beraberlik var. Nerede itaat var, orada sevgi var. Yani sevdiğin bir insana itaat ediyorsun. Zaten arada ne oluyor? Sevgi hasıl olmuş oluyor. Mesela biz normalde her Müslüman neyi iddia ediyor? Rabbisini sevdiğini iddia ediyor. Bir insan Rabbisini seviyorsa o zaman Rabbisinin emirlerine uyması lazım. Bir insan peygamberini seviyorsa peygamberine ne yapması lazım? Uyması lazım. Yani itaat etmesi lazım. Sözleri hususunda ne buyuruyorsa amenna ve saddakna diyerek ne yapmak lazım? Uymak lazım. Aynı şekilde mürşid-i kamiller de mesela Allah dostları ne buyuruyorlar? Onların sözlerine ne yapmak lazım? Uymak, itaat etmek lazım. Onlara muhalefet etmekten Rabbim cümlemizi muhafaza etsin. Amin. Şu cemaat benim dediğim gibi olsun, dünyaya hakim oluruz. Efendi Hazretleri öyle buyuruyor. Şu cemaat benim dediğim gibi olsun. Yani ne dedi Efendi Hazretleri? İtaat. İtaat. Yani en önemli şey bu. En önemli şey. Yani benim dediğim gibi olsun, dünyaya hakim oluruz. Başka bir sözünde ne buyuruyor? O Bedir'deki 313 sahabe gibi, düşün değil mi? Bedir'deki 313 sahabe gibi şöyle ihvan olsa, samimi, hakiki böyle ihvan olsa yine dünyaya hakim oluruz. Yani düşün yani. Onun için Ya Rabbi hakiki manada, dünya için değil, menfaat için değil, makam mevki için değil, hakiki manada sadece ve sadece vuslat için, Mevla'ya kavuşmak için mürşidi kamillerimize uymak, Efendi Hazretlerimize uymak, tabi olmak cümlemize nasip eyle. Amin. Bakın, Musa Aleyhisselam'ın annesi Allah'tan aldığı emirle hareket ettiği için hem oğlu kurtuldu hem de ulul azim peygamber oldu. Ey insanlar, emir tutun emir. Değil mi? Niye çocuğumu nehre bırakayım, çocuk orada boğulur, dalgada şey olur demedi. Mevla ona ilham etti. Musa Aleyhisselam'ın annesi ne yaptı? Musa Aleyhisselam'ı bir sandığın içine koydu, nehre bıraktı. Nil nehrine bıraktı. Ondan sonra Musa Aleyhisselam saraya doğru, Firavun'un sarayına doğru gitti. Emir tuttu. Emir tutmasaydı ne olacaktı? Allah muhafaza, Firavun bütün çocukları öldürüyordu. Anladın? Onun için emir tutmak, söz dinlemek en önemli şeydir. Müslüman hakkı duydu mu hemen boyun eğecek. Yine Efendi Hazretlerimiz çok güzel bir sözlerinden bir tane. Müslüman hakkı duydu mu hemen boyun eğecek. Hak. Şimdi ayet okuyorsun Kur'an'dan. Hak. Hadis okuyorsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Hak. Ne yapacaksın? Mürşitten bir beyan söylüyorsun. Hak. Bitti. Hemen ne yapacaksın? Boyun eğeceksin, itaat edeceksin. Bu benim şimdi şeyime uymuyor, yaşantıma uymuyor. Bu benim zamanıma uymuyor. Bu benim kafama yatmıyor, aklıma yatmıyor falan demeyeceksin. Şeytan vesveselerine kapılmayacaksın. El alem ne der demeyeceksin. Şu ne der, bu ne der demeyeceksin. Ne yapacaksın? Hemen boyun eğeceksin ve ittiba edeceksin. Hayatını bu şekilde devam ettireceksin. Müslüman diyor bak, Müslüman. Müslüman ne demek? Teslim olan demek. Teslim. Teslim oldun. Müslüman oldun, karar verdin Müslüman olmaya ne demek? Ya Rabbi ne emredersen başım üstüne. Ne emredersen. Ya Resulallah ne emredersen başım üstüne. Müslüman böyle olacak. En ufak bir şeyde böyle yani sert, böyle rüzgarda esen böyle şey gibi savrulmayacak. Müslüman sert duracak, dik duracak, hakka hemen uyacak, tabi olacak. Evet. Sen ister kör ol, ister kötürüm ol. Ne olursan ol, Allah'a ve Resulüne itaatin var mı pırlantasın demektir. Pırlantasın. Düşün yani, öyle Allah dostları vardır. Böyle sahralarda gezerler. Ondan sonra üstü başını görsen beğenmezsin. Saçı sakalı belki fönlü değildir, birbirine karışmıştır, beğenmezsin. Bu nasıl dersin? Ama öyle bir Mevla katında değeri vardır ki dağı kaldır dese dağı kaldırır. Allah'a dua etse, ya Rabbi şu dağı şuradan kaldır dese Mevla dağı kaldırır. Öyle Allah'ın dostları var. Sen de itaat varsa diyor, düşün sen nesin? Pırlantasın diyor. İster kör ol, ister kötürüm ol. İster ayağın topal olsun, ister saçın sakalın dağınık olsun, ister kör gözlerin görmüyor olsun, ne olursa olsun itaatın varsa, Mevla'ya ve Resulüne itaatın varsa pırlantasın sen diyor Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu. İttiba edersen seversin ve sevilirsin.
İttiba edersen. Şimdi mesela Allah ve Resulüne insanlar mesela normalde sözlerinde ne diyorlar? Ben Allah'ımı da seviyorum, peygamberimi de seviyorum diyorlar mesela. Değil mi mesela? İttiba edersen seversin ve sevilirsin. Tamam, sen mesela sözünden Mevla'yı sevdiğini iddia ediyorsun. Veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdiğini iddia ediyorsun. Ama bir de seven sevdiğine meyleder. Seven sevdiğini anar. Seven sevdiğine benzer. Seven sevdiğinin emirlerini ne yapar? Tutar. İşte bu bakımdan baktığımız zaman sanki bizim sözle, dilimizle söylediğimiz şey biraz yavan kalıyor gibi. Biraz yavan kalıyor. Ne yapmak lazım? Hakiki manada sevmek lazım. Yani seven sevdiğine meyleder. Allah'ı seviyorum ama namaz kılmıyorum. Olmaz. Allah'ı seviyorum, Rabbimi seviyorum ama işte Ramazan geldi mi oruç tutamıyorum bir türlü. Allah'ı seviyorum ama işte ne bileyim haramlardan kendimi tutamıyorum. Böyle olmaz. Nasıl olacak? Seviyorsan itaat olacak, ittiba olacak. Tam bir manada ittiba etmeye çalışacağız inşallahu teala. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de aynı ittibayı ne yapacağız? Göstereceğiz. Onun için seversin, bak ittiba edersen de diyor seversin ve sevilirsin. Şimdi biz seviyoruz, iddia ediyoruz, seviyoruz. Peki Allah bizi seviyor mu? Celle Celaluhu veya Resulullah bizi seviyor mu? Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte oraya bakmak lazım. Oraya bakmak lazım. Sen Allah'a ve Resulüne ne kadar değer veriyorsan bil ki Allah ve Resulü de sana o kadar değer veriyor. Anladın mı? İş bu, şifre bu. Sen ne kadar değer veriyorsan, yani sen ne kadar Allah ve Resulüne ittiba ediyorsan, itaat ediyorsan Allah ve Resulü seni o kadar seviyor. Bu iş böyle. İnşallah Ya Rabbi anlamayı nasip eyle. Biz az söyleyelim. İnşallah hepimiz çok anlayalım. Evet. Muhalefetten korkalım. Büyük işler açar başımıza diyor. Muhalefet etmekten. İşte dedim ya demin en ufak bir şeyde bu benim aklıma uymadı, kafama yatmadı diyor adam şimdi. Ya kardeşim olmaz diyoruz, haramdır, günahtır, yapma diyoruz. Ya ne alakası var diyor Allah muhafaza. Bak ya ne alakası var demek bile insanı din dairesinden dışarı çıkartır. Allah muhafaza. Onun için ya hakkı duydun mu, bak daha demin ne okudum? Müslüman hakkı duydun mu hemen boyun eğecek. Hemen. Bir hoca efendi sana bir şey mi söylüyor? Kur'an'dan bir şey mi söylüyorlar, okuyorlar? Hemen ittiba edeceksin. Olur mu canım böyle şey? Şimdi böyle çok şey var Allah muhafaza. Kibirli insanlar. Kibirli insanlar boyun eğmez. Boyun eğmez. O emir haktan da gelse, Resulullah'tan da gelse boyun eğmez. Kibir adam o kibrinden dolayı boyun eğemiyor. Yani kabullenemiyor onu. Halbuki Allah Celle Celaluhu buyurdu, olay bitti. Değil mi? Mesela Firavun neden Firavun oldu? Kibrinden.
Kibrinden. Yani o yanındaki Haman dedi ki ya dedi sen zaten ilahsın dedi. Bir de dedi kime itaat, ilahlık şey yapacaksın, tapacaksın dedi. Zaten kendin ilahsın dedi. Kibirlendi. Doğru ya dedi, ben zaten ilahım dedi. Kibir yaptı. Allah muhafaza ne oldu? Helak oldu gitti. Aynı şekilde şeytan da ne oldu? Mevla Teala Celle Celaluhu şeytana emretti. Adem'e secde edin. Şeytan ne dedi? Eba, yüz çevirdi. Ve kâne minel kafirin. Kafirlerden oldu. Kibirlendi. Festekbara ve kâne minel kafirin. Ne oldu? Kibirlendi ve kafirlerden oldu diyor ayet-i kerime. Şeytan bile bak, ilk kibirlenenler kimler? Şeytan. Hep böyle bakıyorsun peygamberlerin karşısındaki böyle azılı düşmanlara bakıyorsun. Hep kibirli insanlar. Hep kibirli insanlar. Değil mi? Mesela Firavun desen öyle, Nemrut desen öyle. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karşısına dikilen Ebu Cehil bakıyorsun aynı öyle. En son yatırdılar Ebu Cehil'i biliyorsunuz Bedir Savaşı'nda. Yatırdı böyle gırtlağına bıçağı kılıcı dayadılar, kesecekler. Dur dedi. Ne yapıyorsun dedi. Öldüreceğim seni. Kafanı keseceğim, Resulullah'ın önüne atacağım dedi. Dedi ki dur dedi, o kılıç paslı kılıcınla kesme dedi. Şu benim kılıcımı al dedi, yeni dedi. Güzel kılıcınla benim kılıcımla kes de dedi. İnsanlar dedi şey görsün. Yani şey görsün, ceset görsün yani böyle. Böyle kibirlendi, acayip bir kibir. Öyle düşün yani. Ölürken bile kibir yapıyor. Ya Rabbi öyle olmaktan bizleri muhafaza eyle. Amin. Mevla'ya sevilmenin çaresi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e itaattir. Kim Allah Celle Celaluhu beni sevsin istiyorsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapacak? İtaat edecek. Kime sevilmek istiyorsan ona itaat et. Kime sevilmek istemiyorsan ona isyan et. O ne güzel sözler ya vallahi billahi. İtaat sevgiye sebeptir. Yani kime sevilmek istiyorsun? Allah'a. O zaman ona itaat et. Kime sevilmek istemiyorsun? Şeytana. O zaman ona isyan et. Şeytana da ne yapacaksın? İsyan edeceksin. O zaman Allah'ın izniyle itaat sevgiye sebeptir diyor. İsyan da sevilmemeye sebeptir. Ama biz tam tersini yapıyoruz. Şeytana itaat ediyoruz. Mevla'ya isyan ediyoruz. İşte bu Allah muhafaza bu tam tersi. Ya Rabbi doğruyu görüp doğruyla amel edebilmek cümlemize nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.